Yüksekte bazen atlar.
Önder Özen'de şöyle bir şey görüyorum. Bugün maç öncesi bana sorsanız diyor. üç tane seçenek söylerdim size diyor. bir diyor, şu diyor. iki diyor, şu diyor. üç diyor, şu diyor.
Bora diyor ki hiçbiri olmadı bunların diyor.
Bravo. <laughs> Klasik.
Rakibinin
Bak saçın ilk cümlesini söyleyeyim mi sana? Bugün bir kez daha görüldü ki. Bugün bir kez daha görüldü ki diye başlayacak.
Enteresan.
Serhat yükleniyor. Baba demiş siz bir konuşun konuşun bir başımdan gidin. Ee, siz bir konuşun ben konuşurum abi demiş. Lemina sözlerini şöyle noktaladı. Takım olarak çok iyiydik. Çok istedim ve en iyisini yapmaya çalıştım. Taraftar da gelmemi çok istemişti. Onlar için para da iyiydi. Para da taraftar da buluşunca geldim. Davinson Sanchez'e geçiyoruz hocam. üç puan istedik ama net pozisyonlara giremedik. Bu niye forvetlere laf atıyor pardon? Defansta her şey yolunda galiba. Fred, mutlu değiliz. Buraya kazanmak için gelmiştik. Bana göre iyi oynadık. Geliştirmemiz gereken noktalar da vardı. Kostic, kolay bir maç olmadı. Bizler galibiyet için gelmiştik. Bize söylendiği gibi çıkmadı. Maçtan sonra kendisine Türk hakemlerinden daha kötü performans gösterdiğini söyledim.
Hayda. Ne yani bir dakika bir dakika. Hakemlerinden daha kötü performans gösterdiğini söyle. O anı bir canlandırır mısın bana?
Hocam, Türk hakemlerinden çok daha kötü bir performans sergilediniz.
Ben kesinlikle katılmıyorum. Birazdan uçağım var. Çok acelem var. <laughs> Gitmem lazım. Mourinho'yu bir duyalım. Mourinho'yu bir duyalım. Türkiye'deki hakemler bu hakemin performansına bakıp öz eleştiri yaparak ben de bu hakem gibi temiz ve dürüst maç yönetmek istiyorum derlerse sezon güzel ve heyecanlı biter. Ya düşünsene hakemsin, izliyorsun. Dedin ki ya işte ben de bundan istiyorum ya. Hanım da şey diyor. E çok düdük çalıyorsun. Ya yedi defa söyledim. Oynat biraz maçı.
<laughs>
Çocuklar geliyor. Ya baba çok çalıyorsun düdük. Oğlum sabret, ben de onun gibi olacağım.